Minecraft'ta mı onlarca özel kask var. Mesela bu kılıç kaskı. Bununla tüm mobları uçurabiliyorum. Videoya geçmeden önce 50.000 abone olmam için like atıp abone olduysan iyi eğlenceler. Ve selam, tekrar hoş geldiniz. Evet, bu videoda özel kasklarımız var. Mesela burada kılıç kaskı var. Veya patates kask, arbalet kask gibi garip garip kasklarımız var. Ve bunların hepsini bu videoda yapacağım. O zaman ilk öncelikle normal taş aletler yaparak oyuna başlayayım. Ve tamamdır. Aa, bir saniye. Şurada bir tane köy buldum. Tamam. Merhaba Iron Golem. Görüşürüz. Hayır, acıkmaya başladım. Birazcık yemek toplasam hiç fena olmaz. Ve neyse ki burada bayağı bir saman balyası var. Tamam, o zaman artık ilk kaskımı üretebilirim ve burada kolay yapılabilecek ne var? Aa, burada patates kaskı diye bir şey var. Eksik açlığı yavaşça geri getirir diyor. Bunun için sadece bizim patatese ihtiyacımız var. Tamam, bu çok iyi. Bu kask sayesinde oyun boyunca yemek yemeden acıkmayabilirim ama bizim patatese ihtiyacımız var. Tamam. Burada patates var sanırım. Bunların hangisi patates gerçekten bilmiyorum. Aa, buldum. 3 tane kumpire, 2 tane normal patatese ihtiyacımız var. Tamam. O zaman 3 tane patatesimizi hemen pişirelim. Tamam, kumpirlerimi aldım ve bunları bu şekilde koyuyorum ama oluşturamıyoruz. Hayır. Bu özel kaskları üretebilmemiz için bizim özel çalışma masasına ihtiyacımız var. Ve neyse ki bu çok zor yapılmıyor. Taşı burada pişiriyorum ve pişen bu taşları tekrar fırında pişiriyorum. Tamam, bu düzgün taşları aldım ve buraya koydum. Gördüğünüz gibi özel çalışma masası yaptım. Ve şekli gerçekten çok garip gözüküyor.
Şuna bakın.
Tamam, artık patates kaskı yapabilirim buradan. Ve gördüğünüz gibi patatesten oluşan bir kask yaptım ve gerçekten çok garip gözüküyor. Bu arada gece olmuş, merhaba. Tamam, bayağı bir acıkmışım, hemen bu kaskı giyiyorum. Aa, açlığımı geri getiriyor yavaşça. Bakın az önce açlık barım doldu. Bakın bir daha açtığım doldu. Tamam, bu yavaşça bizim açlığımızı dolduruyor. Ve bunun sayesinde hiç acıkmayacağız. Neyse, daha ilginç bir şeyler yapalım. Ama buradaki bütün aletler için bizim bayağı bir demire falan ihtiyacımız var. O zaman demir kasıp gelelim. Tamamdır, bence bu madenden bayağı bir demir bulabilirim. Mesela burada buldum bile. Ve tamamdır, 61 tane demir bu. Oha, elmas buldum. Tamam, birazcık şanslıyım sanırım. Ama bu elmasları almam için benim demir eşyalara ihtiyacım var ve hiç demir eşyam yok. O zaman demir adama dönüşüp geliyorum. Ve selam, artık bu elmasları alabilirim. Bakalım aşağıda daha fazla elmas var mı? Aa, yine elmas buldum. Tamam, gelmişken biraz da elmas bulalım. Zaten elmastan da bir şeyler yapabiliyoruz. Mesela bu iki tane elmas blok istiyor. Ama bir dakika, burada kazma kaskı diye bir şey var. Blokların altındayken zıplamak onları patlatır diyor. Bunun için sadece demir kaskı ve demir kazmalara ihtiyacım var. Tamam, kendime iki tane demir kazma yapıyorum. Bir tane de demir kask yaptım. Ama bir saniye, bizim özel çalışma masamız yukarıda kaldı. Neyse, yenisini yaparım, sorun değil. Şimdi bu özel çalışma masasına bir tane demir kaskı koydum. Yanlarına demir kazmaları koyuyorum ve bize kazma kaskı verdi. Tamam, taktım buna ve şuna bakın, kafamda iki tane demir kazma var. Mesela <laughs> görüşürüz. Şuna bakın, kafamdaki her şeyi kırabiliyorum. Ama madende ne işimize yarayacak bu? Yani kırdım ama... Aa, kızıltaşları direkt aldım, şuna bakın. Bizim kızıltaşa da ihtiyacımız vardı zaten. Neyse, gelmişken ben biraz daha maden toplayayım. Mesela... Oha, iki tane daha elmas buldum, şuna bakın. Bakın, elması kırarak alacağım. Oha, çok iyi. Görüşürüz. Tamamdır. Merhaba elmas. Tamam, bunu da alalım. Direkt kafamla kırarak alıyorum elmasları. Çok iyi. Ve bu sürümlerde gerçekten çok fazla elmas çıkıyor.
Ve tamam, bence artık yukarı çıkabilirim. Ve merhaba. O zaman başka nasıl kasklar yapabiliyoruz hemen bakalım. Mesela burada kılıç kaskı var. Aşağı bakarken koşmak önünüzdeki yaratıkların uçmasına neden olur diyor. Bunun için sadece demir kılıca ve demir kaska ihtiyacım var. Şöyle iki tane kılıç yaptım. Bir tane de kask ve özel çalışma masama geliyorum. Ortaya demir kask koydum. Etrafında kılıçları koyuyorum ve kılıç kaskı. Ve hazırsanız takıyorum ve şu an kafamda iki tane kocaman demir kılıç var. Gerçekten çok garip gözüküyor. Köylüler neredesiniz? Merhaba dostum, sen ens kanalına abone olmadın diye duydum. Gel buraya. <laughs> Oha, kılıçla direkt vurabiliyorum, şuna bakın. Çok eğlenceli. Uçuyor direkt. Gel buraya. Görüşürüz. <laughs> Oha, çok eğlenceli. Gel, kaçma. <laughs> Tamam, gerçekten oyundaki en güzel eşya olabilir bu. Bunun normal Minecraft'ta kesinlikle eklenmesi lazım. Şuna bakın. <laughs> Görüşürüz. Üzgünüm. Tamam, bu kaskı çok sevdim. Burada arbalet kask var. Bunun için de aynı şekilde arbalete ihtiyacım var. Hemen şöyle tuzak kancası ve birazcık ip. Ve hiçbirinden ip çıkmadı. Ve arbalet. Bizim ok da yapmamız gerekiyor. Neyse ki burada bayağı bir çakıl var. Merhaba dostum. Yanlarına ok ve üstüne arbalet koydum ve gördüğünüz gibi arbalet kaskı. Şekli gerçekten çok güzel duruyor. Ve arbalet kaskı kafama taktım ve oha, kafamda bir arbalet var. Şuna bakın. Merhaba koyun. Oha, eğilerek koyun ateş edebiliyorum. Bakın tekrar doldurdum oku ve görüşürüz. Bu gerçekten çok iyi. Oha, bununla ejderhaya ateş etmek istiyorum. Gerçekten çok eğlenceli olur. Merhaba domuz. Bununla Iron Golem'i öldürebilir miyim? Gel buraya. Tamam, Iron Golem ateş edebiliyorum. Ve onu ateş ettiğimi göremiyor. Tamam, bu gerçekten çok iyi. Burada benim uyumam lazım. Bir saniye. Oha, 3 tane garip bir elmasımız var. Şuna bakın. Tamam, bu elmaslar ne işimize yarayacak? Burada kütüphaneci kask diye bir şey var. Her dakika 5 XP verir diyor. Bunun için bu topladığımız elmaslar, 2 tane lapis bloğu ve kitaba ihtiyacımız var. Tamam, lapis toplamıştım neyse ki. Hemen şöyle lapis bloğu yaptım. Şimdi bizim kitaba ihtiyacımız var. Tamam, şeker kamışı burada var. Ve burada da inekler var. Gelin buraya. <laughs> Oha, çok eğlenceli. Bay bay. Selam. Görüşürüz. Ve 3 tane kitap yapıyorum. Elmasları böyle koydum. Lapisleri de koyuyorum ve son olarak kitapları da koydum ve gördüğünüz gibi kütüphaneci kaskı. Ve kafama taktım ve gerçekten rengarenk bir kaskımız var. Bu ne işe yarıyor peki? Her dakika 5 XP veriyormuş bize. Tamam, mesela şu an 13 seviyeyim. Ve 14 seviye oldum bu kask sayesinde. Tamam, bunu kafamıza taktığımızda bayağı bir level kasabiliriz. Burada şişe kaskı diye bir şey var ve sadece süt kovasına ve demire ihtiyacımız var. Tamam. Şöyle iki tane kova yaptım ama ben az önce tüm inekleri öldürmüş olabilirim. Selam. Aa, bizim demirimiz bitmiş. Nasıl yani? Selam eski dostum. Görüşürüz. Tamam, sütleri koydum. Yanına demiri de koydum ve gördüğünüz gibi şişe kaskı diye bir şey yaptım. Peki bu ne işe yarıyor? Bir saniye sonra sahip olduğunuz iksir etkisini kaldırır diyor. Tamam, taktım ama bizim hiçbir iksir efektimiz yok ki. Bir saniye, aklıma çok iyi bir fikir geldi. O zaman birazcık korsancılık oynayalım. Çünkü monumentlarda durmadan bize iksir efekti geliyor. Hayır, ben madenci yorgunluğu bekliyordum. Öleceğim. Sakin olur musunuz birazcık?
Aa, madenci efekti geldi. Tamam. Hazırsanız şişe kaskını giyiyorum ve evet, gördüğünüz gibi gitti. Tamam, bununla hiç madenci efekti yemeyiz o zaman. Direkt burayı lootlayabilirim. Kendime bir tane kapı yapmam lazım. Bakın madenci efekti geldi ama hemen gitti. Çünkü bizim şişe kaskımız var. Ama ölmezsek hiç fena olmaz. Lütfen ölmeyelim. Hayır hayır. Sakin olun. Tam o içerideki altın bloklarını almak istiyorum. Hemen şuradan kırarak girelim içeri. Oha! Gardiyan var burada. Tamam, bu gardiyanı öldürebilir miyim? Ama çok fazla hasar vuruyor bu. Hayır. Minecraft'ta neden böyle bir yapı var? Oha, onu vurduğumda benim de canım gidiyor. Hadi. Madenci efekti geldi. Tamam, gitti kaskımız sayesinde. Hayır, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Hayır. Son anda kaçtım. Oha. Bakın madenci efekti yine gitti. Bu kask gerçekten burada çok işimize yarıyor ama canımı doldurmam lazım. Bir saniye, gardiyan nereye gitti? Oha, saklanmış üstü, şuna bak. Hadi. Öl artık. Görüşürüz. Ve içinden sadece sünger çıktı. Tamam, artık bir süngerimiz var. Bu hiçbir işe yaramayacak ama olsun. Tamam, bu zorla aldığım ıslak süngeri tam da buraya koyacağım. Burada bir anımız olsun en azından. Neyse, sırada burada çiftçi kaskı diye bir şey var. Yakındaki mahsulleri daha hızlı büyümesini sağlar diyor. Ve bunun için elmas çapaya, saman balyasına, patatese ve havuca ihtiyacımız var. Ama sanırım benim uyumaya da ihtiyacım var. Merhaba Creeper, gel buraya. <laughs> Tamam, Creeper'ı uçurdum, şuna bakın. Görüşürüz. <laughs> Tamam, bu çok iyiydi. Ve günaydın. O zaman artık çiftçi kaskını yapabilirim ve gördüğünüz gibi çiftçi kaskı. Tamam, bu kaskı taktığımızda etrafımızdaki tarımlar daha hızlı büyüyecek ama buradakilerin hepsi zaten büyümüş. Şuna baksanıza. Tamam, o zaman bunları toplayıp bir daha ekeceğim denemek için. Mesela buraya bir sürü havuç dikelim. Tamamdır, hazırsanız kaskı takıyorum ve oha, şuna bakın, direkt havuçlar büyüyor. Tamam, bu kask gerçekten aşırı güçlü. Şuna baksanıza, havuçlar direkt büyüdü. Hemen toplayalım. Hatta tekrar ekelim bunları. Tamam, direkt büyüyorlar. Bu çok iyi. Sınırsız havuç elde edebiliriz bu sayede. Tamam, bu gerçekten bayağı iyiydi. Ama burada çekici kask diye bir şey var. Parlamanıza neden olur. Sizi kolay bir hedef haline getirir diyor. Bunun için sadece bağ şişesine ihtiyacımız var. Ve nasıl parlayacağız? Nasıl yani, anlamadım. Onun için benim hemen birazcık şişe yapmam lazım. Şuradan birazcık kum toplayalım onun için. Şöyle bayağı bir şişe yaptım. Tamam. Şu arı kovanı da dolmuş. Şimdi bu bal şişelerini yan yana koyuyorum ve gördüğünüz gibi çekici kask diye bir şey yaptık. Tamam, bunu giydim. Parlamanıza neden olur, sizi kolay bir hedef haline getirir. Oha, parlıyoruz, şuna bakın. Blokların arkasından bile gözüküyoruz o zaman şu an. Tamam, canlılar bizi bununla çok kolay bir şekilde öldürebilir yerimizi öğrenip. Ama havalı da gözükmüyor değil ha. Ben böyle takılacağım birazcık. Burada şanslı kask diye bir şey var. Bunun için altın bloğu ve lapis bloğuna ihtiyacım var. Bu kadar altın ve bu kadar lapis bize yetmez. Ben biraz daha toplayıp geliyorum. O sırada bunu da ısıtayım burada. Tamam. Bir sürü altın bloğu da yaptım. O zaman lapisleri koydum, altın bloklarını da koydum ve gördüğünüz gibi şans kaskı yaptım. Tamam, artık bal kaskını çıkarıp bunu takabilirim. Ve bize sınırsız şans 2 büyüsü geldi. Şuna bakın. Şans 2 verir, balık tutmayı ve sandık yağmalamayı daha iyi hale getirir diyor. Tamam, bunun artık çok şanslı bir insanım. Ama izleyenlerin %90'ı kanalıma abone olmadığı için çok da şanslı sayılmam bence. Tamam, bakalım ne kadar şanslıyız. Balık geldi.
E yine balık geldi. Gerçekten de bayağı şanslıymışız ya. Tamam neyse, bari topladığımız balıklar bir işe yarasın. Bu köyün kedisi nerede? Kaçma, gel. Al sana balık. Aa, tekne beni sevdi, artık evcil bir kedimiz var. Yorumlarda bunun adını yazmayı unutmayın. Merhaba dostum. Aa, Van kedisi bu, gözlerine bakın. Tamam gel beni takip et. Gel burada otur. Gerçekten çok tatlısın ha. Al biraz daha balık. Neyse en azından bu kask güzel bir işe yaradı. Tamam, manyetik kask da yapalım hemen. Sadece demir, lapis ve kızıltaş istiyor. Şöyle demiri koydum. Kızıltaş ve lapisi de koyuyorum. Ve manyetik kask. Artık mıknatıstan oluşan bir kaskımız var. Özelliği de yakındaki tüm öğeleri size çeker diyor. Tamam, mesela kedimi yanıma çekecek mi? Bir saniye, öğe derken koyun yanıma çekmiyor. Bir saniye, şimdi anladım. Mesela olta attım buraya. Oha, bir dakika bir dakika bir dakika, bunu çıkarıyorum. Şimdi diyelim ki bir sürü blok topladık burada. Böyle bir sürü blok topladım ve bu kaskı taktığım zaman hepsini direkt benim envanterime getiriyor. Bakın atıyorum ve direkt benim envanterime geliyor. Bu çok OP. Maden yaparken aşırı işimize yarar bu. Mesela buradan kızıltaş toplayacağım diyelim. Ve kızıltaşı benim envanterime getiriyor. Şuna bakın. Bak şimdi 18 tane kızıltaşım var. Kırdım ve artık 23 tane var. Mesela bakın şuradan direkt demirleri alacağım ve direkt benim envanterime geliyor. Tamam, bunu bayağı sevdim. O zaman ilk öncelikle derinlerin kaskı yapalım. Tam bunun için bizim denizin kalbine, kaplumbağa kaskına ve kaplumbağa yumurtasına ihtiyacımız var. Tamam, birazcık kaplumbağalarla işimiz var o zaman. Kaplumbağaları çiftleştirebilmem için benim birazcık yosun toplamam gerekiyor. Aa bir saniye, evimizin yanında kaplumbağa var. Burası sahil biyomu. Çok iyi. Bu kadar şanslı olmayı beklemiyordum. Çünkü bu biyom çok nadir bulunuyor. Burada bir sürü kaplumbağa var. Bu çok işimize yarayacak. Ama benim birazcık yosuna ihtiyacım var. Aa burada bir tane daha kaplumbağa buldum. Tamam, şu yosunları hemen toplayalım. Aa yosunları kırdım gibi envanterime geliyor. Şuna bakın. Oha, direkt bir stack topladım. Tamam, hemen bunları çiftleştirip yumurtalarını Abi saniye, bu su yosunuymuş. Bizim sanırım şuradaki yosuna ihtiyacımız var. Ve bunları kırdığımda gelmiyor. Bir dakika, makasla mı topluyorduk bunları? Aynen, deniz otuna ihtiyacımız varmış. Tamam, deniz otu topladım şimdi bayağı bir. Gelin buraya, hadi çiftleşin. Gerçekten çok yavaşlar. Evet, ilk yumurtamızı elde ettik. Ve bu şekilde benim birazcık yumurta kasmam gerekiyor. Siz de gelin. Tamamdır, bu kaplumbağa pullarını birleştiriyorum ve bir tane kaplumbağa kaskı yaptım. Şimdi bizim denizin kalbine ihtiyacımız var ve bu nerede çıktığını bilmiyorsanız Minecraft'taki batıklardaki hazinelerden çıkıyor. O zaman bizim bir batık bulmamız gerekiyor ve hazineyi bulup sandığı falan bulmamız lazım. Bu birazcık uzun sürecek sanırım. Neyse önemli değil, hadi batık bulmaca başlasın. Tamam, şu batığa hemen girelim. Zaten kaplumbağa kaskım olduğu için suda nefes almam var. İstediğim kadar nefes alabilirim suyun içinde. Aa tamam, gömülü hazine haritası buldum. Şimdi benim bu çarpıyı bulmam gerekiyor. Tamam, çarpıyı buldum. Hemen F3'ü açıp sanırım 9'a 9'da çıkıyordu. Şöyle 9'a 9'a geldim. O zaman tam altımızda olması lazım. Ve burada aynen öyle. Ve tamam, ilk denizin kalbini bulduk. Tamam, şimdi benim bundan bir tane daha bulmam lazım. Umarım bunun içinden de hazine haritası çıkar.
Hayır. Ve tamamdır. Bu harita gerçekten çok garip gözüküyor. Ama sanırım şu taraflarda. Tamam, şu an tam altımızda olması lazım. Hadi. Ve bir tane daha denizin kalbi buldum. Çok iyi, elmasları da alalım. Bir dakika, burada gece görüşü iksiri de var. Tamam, buna ihtiyacımız vardı. Bu çok iyi oldu işte. Ortaya kafamdaki kaskı koydum. Yanlarına elmas. Buraya oluk. Denizin kalbini de koydum ve gördüğünüz gibi derinlerin kaskını yaptım. Ve bunu takıyorum. Bize olukun gücünü verdi. Suyun içinde sınırsız nefes alabiliyoruz ama bir şey diyeceğim. Zaten kaplumbağa kaskı da aynısını yapıyordu. Ben şu an kazıklandım. Neyse, tamam sorun yok. O zaman buradan kazma kaskını yapalım. Bunun için buradaki tüm eşyalar bizde var zaten. Hemen şöyle meşale de yaptım. İki tane elmas bloğu yapabiliyor muyum? Hayır, bir tane elmasım eksik, şaka gibi. Sadece bir tane elmas bulmam lazım. Hadi. Oha, şurada buldum bile. Bu madenlerde gerçekten çok fazla elmas çıkıyor. Hatta ikinciyi de bulurum. Bakın şurada bir tane daha buldum. Ve tamamdır. O zaman iki tane elmas blok yaptım. Umarım buna değecek bir şeydir. Çünkü iki tane elmas bloğu harcadım. Şu demirleri de ısıtalım. Üstüne bir tane meşale, altına bir tane gece görüşü iksiri ve yanlarında elmas blok ve gördüğünüz gibi maden kaskı. Üstünde meşale olan netherite kaska benziyor. Hemen takalım. Peki bu ne işe yarıyor? Bize gece görüşü iksiri geldi. Tamam, madenleri aydınlık görebiliyoruz ama zaten ben videolar için madenleri aydınlık olarak kullanıyorum. Yani evet, hiçbir işimize yaramayacak. Tamam, şu an oyunun parlaklığını normale aldım ve şu an gördüğünüz gibi bayağı karanlık görüyorsunuz. Ben videolarda daha net görebilmeniz için bunu tamamen açıkta kullanıyorum. Ve bu o zaman kazma kaskını taktım ve gördüğünüz gibi her yeri aydınlık görüyoruz artık. Çünkü bize gece görüşü veriyor. Tamam, bu kask yapabilmemiz için bizim Nether'a gitmemiz gerekiyor ve bu kask yapabilmemiz için de bizim ejderhayı öldürüp End adalarına gitmemiz gerekiyor. Çünkü bizden shulker kabuğu istiyor. Oha. Tamam, o zaman ben buradan en iyi kaskımı takacağım. Ben en çok arbalet kaskını sevdim. Çünkü bunu istediğim kadar ateş edebiliyorum. Şuna bakın. O zaman ilk Nether'a gidip ışık kaskını yapalım. Tamam, şu an benim birazcık bloğa ihtiyacım var. O yüzden kazma kaskını takıyorum ve <laughs> tamamdır. Bu kask sayesinde istemeyeceğim kadar blok toplayabilirim. Şimdi bu blokları kullanarak buradan hemen bir portal açacağım. Ve tamamdır, bu çok kolay oldu. O zaman artık Nether'a gidebiliriz. Ve selam. Şimdi bizim ışık taşına ihtiyacımız var sıradaki kask yapabilmemiz için. Kılıç kaskımı takmak istiyorum. Görüşürüz. Oha! Ne oluyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, görüşürüz. Kim kimi uçuruyor bakalım. Ama bunlar bana yine de saldırmasın diye altın bot yapacağım kendime. Çünkü öleceğim bir saniye. Onun için şuradan hemen altın toplayalım. Aa, ışık taşı buldum bir saniye. Altını boş ver. Tamam, hemen şunlardan birazcık alalım. Şimdi bunların hepsini birleştiriyorum ve ışık taşı yaptım. Fakat bizim spektral oka da ihtiyacımız var. Yani birazcık trade yapmamız gerekecek. Şu kazma kaskını takıp hemen buradan birazcık blok kasacağım. <laughs> Tamamdır. Bir saniye, şurada gri bir şey gördüm. Umarım o Bastion'dır. Aynen, sanırım Bastion buldum. Ve evet, bu çok iyi oldu işte. Merhaba, hemen şuradan trade yapalım. İlk öncelikle şu altınları almam lazım. Aa, zalim piglin. Merhaba. 3 tane zalim piglin var, oha. Hemen şöyle yukarı çıkıp diğer altınları da alacağım. Aa, yine zalim piglin, hayır. Niye bu kadar fazla zalim piglin var?
Hayır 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 hayır. Hayır. Yes, kurtuldum. Abi bir kalple kurtuldum, şaka gibi. Tamam, şu zalimi aradan alabilir miyim? Neyse, gelmişken şu altın bloklarını da alalım. Şurada bir tane daha olması lazım. Aynen öyle. Şöyle karşıya geçelim, orada da toplayalım. Tamamdır. Şimdi buradan direkt aşağı ineceğim. Şu aşağımızda ikili sandık olması lazım. Aynen öyle. Merhaba. Ama yine burada çok fazla zalim piglin var. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Al bakalım şunları. Aynen, Spectral Ok verdi. O zaman diğer özel kaskımı yapabilirim. Işık taşlarını şöyle koyuyorum. Spectral Ok'ları da koydum ve gördüğünüz gibi ışık kaskı yaptım. Ve hazırsanız bunu takıyorum. Özelliği yakındaki mobların parlamasını sağlar diyor. Oha, direkt parlayarak gösterebiliyor hepsini. Bakın buradaki mobları da görebiliyorum. Buradan diğer piglinleri yanıma çağırabilirim. Ama hayır, zalim piglin değil. Normal piglin istiyordum. Gel buraya. Tamam, bu kaskla bayağı bir piglin çağıracağım yanıma. Gel bakalım, gel gel ama bana vurmayın, hayır. Öleceğim. Al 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 al. Bana vurma, bana vurma. Ay, yine ölecektik az kalsın. Alın şu altınların hepsini. Ender Pearl da verdiler, çok iyi. Tamam, 10 tane obsidian'ım oldu. Başka Ender Pearl var mı orada? Tamam, biraz daha Ender Pearl. Tamam, bu kadar Pearl bize yeterli. Zaten 17 tane obsidian'ım da var. Ve yakınındaki tüm mobları görebiliyorum. Çok iyi özellik bu. Şuradan şöyle yavaş yavaş inelim. Şimdi benim bir tane fortress bulmam lazım. Belki yakınlarda vardır ya. Hadi. Ay bir saniye, burada Bastion var. Hemen şöyle gidelim. Oha, iskeletler parlıyor. Şuna bakın. Tüm Wither iskeletlerin yerini görebiliyorum. X-ray gibi, bu çok iyi. Ama benim Blaze'e ihtiyacım var. Ve tamamdır, Blaze buldum. Aa, diğer Blaze'i de görebiliyorum. Çok iyi. Ve ilk Blaze atımı çıkardım. Tamam, şurada da bir tane Blaze var mesela. Duvar arkasından görebildiğim için. Aa, spawner buldum. Bir saniye, iki spawner yan yana, şuna bakın. Oha. Tamam. Sorun değil. Aa hayır. Görüşürüz. Sana da görüşürüz. Oha, durmadan Blaze spawnlanıyor iki tane olduğu için. Neyse, önemli değil. Hayır, baltam kırıldı. Neyse, 7 tane oldu, artık gidebiliriz bence. Burada son bir kaskımız var ama bunun için benim shulker bulmam gerekiyor. Yani ejderhayı öldürüp End City'ye gitmem lazım. Ama ilk öncelikle bence dünyaya dönsem hiç fena olmaz. Neyse ki 17 tane obsidian'ım var. Aa hayır, çakmağım yok. Lan ben nasıl yandım? Ne? Hayır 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 hayır. Seni pis Blaze. Bir saniye. Oha, portal açıldı. Ne? Oha, köyün içinde doğduk. Merhaba. Şurada uyuyabilir miyim ama yakında yaratık mı var? Tüm yaratıkları görebiliyorum. Şuna bakın. Artık uyuyabilir miyim? Tamamdır, o zaman bir envanter düzeni yapıp geliyorum. Ve tamamdır. Artık hazırım. İlk gözümü attım ve buradan go. Aa, yeri gösteriyor. Tamam, buradan hemen iniyorum o zaman aşağı. Aa geldik, merhaba. Aa sandık. Sadakat 3 hiçbir işimize yaramaz. Benim portal odasını bulmam lazım. Hadi portal odası bulayım hemen. Aa, portal odasını buldum, merhaba. Tamam, gözleri hemen koyuyorum. Ve go. Merhaba. Tamam, direkt şöyle bir pearl atacağım. Ejderha ile savaşırken hangi kaskı kullanabilirim? Kılıçla ona vurabileceğimi çok zannetmiyorum. Bence arbalet kaskı en mantıklısı. O yüzden tamamdır, artık istediğim gibi ok atabileceğim. Mesela şuraya ok atmak istiyorum. Eğildiğim zaman oraya mı gidecek? Hayır, tam da normal bir arbalet gibi gidiyor. O zaman şöyle atmam lazım. Tamamdır, sınırsız okumuz var. Mesela şunu patlatmak istiyorum ve şöyle atsam <laughs> tamamdır, çok iyi. Ama yukarı çıksak bence daha iyi olur.
Hadi. Tamamdır, sadece iki tane kaldı. Hemen bir clutch. Oha, ejderha bana havada vurdu. Tamam, bunları kaskımla kırmayı deneyeceğim. Bakalım yapabilecek miyim? Şöyle eğilerek vuruyorum. Oha, tek attım. Tamamdır, vurdum. Ejderha gel buraya. Kafamdakiyle onu ok atacağım şimdi. İyi izleyin. Lan oha, ne oluyor? Tamam, o bana birazcık vurmuş olabilir. Tamam, şu an kafamdaki kaskla vurmayı deneyeceğim. Hadi. Hayır, vurması çok zor. Normal yay kullanacağım o yüzden. Gel buraya. Hadi. Aa, ortaya geliyor, bir saniye. Gel bakalım. Hayır, uçurma beni. Tamam, vuruyorum bayağı. Hadi, hayır. Tamam, uçuramadı beni. Aa, yine ortaya geliyor. Çok iyi. Hadi gel buraya bakalım. Tamam, canını yaraladım. Hadi. Hadi, çok az kaldı. Hayır, uçurma beni. Gel buraya, seninle daha işim bitmedi. Aa, yine ortaya geliyor. Bu sefer öleceksin işte dostum. Seni patates kaskıyla öldüreceğim. Gel buraya. Ve GG, oha! Onu patates kaskıyla öldürdüm. Ve tamamdır. Tamam, yapmadığımız son bir kask kaldı. O da yükselme kaskı. Bunun için bizim netherite bulmamız gerekiyor. Yani End City'ye gitmemiz lazım. Neyse ki End City için bayağı bir blok toplamıştım. Şuna bakın. Ve şöyle bir pearl. Selam. Yakınlarda End adası var mı? Sanırım yok. Benim oraya kadar yol yapmam lazım. Tamamdır. Son kask için nakarat meyvesi buradan toplayabilirim. Ama benim Shulker'a da ihtiyacım var. Oha! End City'yi bu kadar erken bulmayı beklemiyordum. Direkt ilk adadan buldum. Çok şanslıyım. Tamam, oraya hemen gitmem lazım. Umarım yol yaparken düşmem. Ve merhaba. Hemen şu gemiye çıkmak istiyorum buradan. Tamamdır, merhaba. Lan Shulker var. Öl artık lütfen. Hayır hayır hayır. İçinden kabuk çıkmadı. Neyse, litre aldık en azından. Tamam, benim 3 tane kabuk çıkarmam lazım. Ve burada Shulker var. Merhaba. Hayır, çıkmadı. Neyse, şuraya gidelim hemen. Şuraya girebilir miyim? Yes. Ya durmadan beni uçuruyorlar. Bir saniye, benim iksir kaskım vardı. Bunu giydiğimde tüm iksir efektleri gidiyor. Bu sayede beni uçuramayacaklar ve onları çok kolay bir şekilde öldürebileceğim. Şuna bakın. Tamam. Ve tamamdır. Hazırsanız son kaskımı da yapıyorum ve gördüğünüz gibi yükselme kaskı. Tamam, hemen takalım. Oha, uçuyoruz. E tamam, ben böyle uzaya kadar giderim. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Ekrandaki videoları da izlemeyi unutmayın. Bay bay.